Çizdiği üçgen formülüyle Cumhurbaşkanlığı için çatı aday bulmak isteyen MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ilk olarak Süleyman Demirel'in kapısını çaldı. Kameralar karşısına geçen Demirel ve Bahçeli gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Fevkalade büyük bir hadise.
Görüşmenin ana maddesi her ne kadar Cumhurbaşkanlığı seçim süreci olsa da ziyarette ilk olarak Türkiye'yi yasa boğan Soma'daki maden faciası konuşuldu.
Memleketimizin çok ağır bir acıyla çırpındığı böyle bir günde.
Gazeteciler Demirel'e çok tartışılan fiili başkanlık sorusunu yöneltti. 9. Cumhurbaşkanı ise soruyu kendine has üslupla cevapladı.
Doğmamış buzağının aranmasına gerek yok. Buzağı doğmamış daha. İneğin altında buzağı aramanın gereği yok. Yani şöyle olacakmış veya böyle gidecekmiş. Bunlar ileride olacak şeyler. Siyasette her gün hadiseler değişir.
Süleyman Demirel'e aklından geçen bir Cumhurbaşkanı adayının olup olmadığı da soruldu ancak Demirel isim vermedi.
Yani Cumhurbaşkanlığı bütün Türkiye'yi, bütün herkesi kavrayan bir görevdir. Onun için herkesin o meselede yardımcı olması lazımdır bildiği kadarıyla. Evet, sükunet içerisinde, rahat içerisinde, adalet içerisinde ve hukukun üstünlüğüne dayanarak vatandaşın gönlündekini ortaya koyacak biçimde bir seçim yapılabilmelidir.
Bahçeli ise gerçekleştirdiği ziyarette 9. Cumhurbaşkanı'nın bu süreçte görüşleri önemli dedi.
Siyaseten Cumhurbaşkanlığı seçimini bir kaosa dönüştürmeden, bir siyasi krizin eşiğine getirmeden nasıl bir yol izleyebiliriz düşüncesinden hareketle ve bununla ilgili olarak da zaten ziyaret edip yüksek tecrübelerinizden de yararlanmak istiyoruz. Gelişimizin ana sebebi budur.